Mayoz bölünme ile ilgili bir sorumuz vardı. Bildiğiniz gibi mayoz bölünme e, özel bir bölünme çeşidiydi. Sadece iki N kromozoma sahip canlılarda ve e, üreme organlarında, üreme hücrelerinde meydana gelirdi. Mayoz bölünmede kromozom sayısı diploidden haploide yani e, yarıya inerdi. Hangileri doğrudur demiş. Profaz bir evresinde bir kromozom dört kromatitten oluşmuştur. Bir kromozom her zaman arkadaşlar nedir? İki kardeş kromatitten oluşur. Ama homolog kromozomlar yani tetratlarsa dört kromatitten oluşur. Ama homolog kromozomlarda da bir kromozom değil iki kromozom vardır. Profaz bir evresinde bir kromozom dört kromatitten değil, bir homolog kromozom dört kromatitten oluşur ya da bir kromozom iki kromatitten oluşur. Bu ifademiz yanlış. Mayoz bir ve mayoz iki arasında replikasyon gerçekleşir. Replikasyon neydi? D N A'nın kendine eşlemesiydi. Sadece mayoz birin başında vardı. Mayoz ikinin başında D N A eşlenmesi yani replikasyon gerçekleşmezdi. Anafaz birde homolog kromozomlar ayrılırken anafaz ikide kardeş kromatitler birbirinden ayrılırdı. Evet, bu bilgimiz doğru bir bilgidir. Homolog kromozomlar anafaz bir evresinde ayrılırken anafaz iki evresinde kardeş kromatitler ne yapacak? Birbirlerinden ayrılıp zıt kutuplara gideceklerdi. Mayoz iki kromozom sayısını diploidden haploide düşürür demiş. Hayır, mayoz iki kromozom sayısını diploidden haploide düşürmez. iki N kromozomlu bir hücre mayoz bir sonucunda, bakınız burası mayoz bir. Mayoz bir sonucunda kromozom sayısı ne yapar? Yarıya iner. Mayoz ikide değil. Mayoz birde kromozom sayısı ne yapar? Yarıya düşer. Karyokinez mayoz birde olurken mayoz ikide olmaz. Mayoz ikide de karyokinez yani çekirdek bölünmesi ne yapar? Gerçekleşir. Mayoz iki hatta bir ne demiştik? Bir adeta mitoz bölünme gibidir. Mayoz birde kromozom sayısı yarıya indi. Mayoz ikide de her iki hücreden yeni hücreler meydana geldi ve sonucunda iki N kromozomlu hücreden N kromozoma sahip dört adet yeni hücre, genetik çeşitliliğe uğramış yeni hücre meydana geldi. Bize doğru olanı sormuştu. Doğru olan C seçeneğiydi diyoruz.